Yılmaz Özdil'in köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, sosyal medya olmasa hepimizi gömerler, kimsenin haberi olmaz. on dokuz yıl önceydi. Yine böyle bir deprem felaketiydi. Ama Türkiye'de değil, T Hint Okyanusu'ndaydı. dokuz nokta üç büyüklüğündeydi. Hatırlarsınız. Tsunami oluştu. Endonezya kıyılarına vurdu. iki yüz otuz bin insan hayatını kaybetti. Dünya orada ne olduğunu merak ederken, dünyanın en büyük haber ajansları felaket bölgesinden henüz tek kare görüntü bile geçememişken, o güne kadar dünyada adı sanı bilinmeyen bir tabloid gazete, Norveç gazetesi Verdens Gang şakır şakır videolar yayınlamaya başladı. On binlerce muhabiri bulunan, en ileri iletişim teknolojilerine sahip olan Amerikan, İngiliz, Fransız haber ajansları çuvallamıştı, felaket bölgesine ulaşamadıkları için görüntü alamıyorlar, aktaramıyorlardı. Ama, T Norveç'teki küçücük tabloid gazete, felaket bölgesinde, muhabiri bile yokken, bunu olağanüstü şekilde başarıyordu. Çünkü Norveç dışında tanınmayan bu gazete, bu felaketten bir yıl önce klasik habercilik yöntemlerini terk ederek, vatandaş gazeteciler için özel telefon hattı kurmuştu, Norveç genelinde bunun reklamını yapmıştı, her Norveç vatandaşını, muhabir olmaya davet etmişti. Tsunami vurur vurmaz, felaket bölgesinde bulunan Norveçli turistler cep telefonlarıyla görüntüleri kaydetmiş, gazeteye göndermişti. Yani, aslında ortada bir habercilik mucizesi yoktu. Zeka vardı. Klasik habercilik yöntemleri, gerizekalı durumuna düşmüştü. Böylece, dünyanın en büyük haber ajansları tsunami'nin ilk ürpertici dakikalarını ıskalarken, Norveç gazetesi bölgedeki vatandaş muhabirlerinden faydalanarak, tsunami'yi saniye saniye göstermişti. Basın tarihinde milattı. Habercilik refleksinde rakipsiz olan Amerikan medyası bile fena çuvallamıştı ama, aslında, vatandaş gazeteciliği denilen kavram, doksanlı yıllarda A B D'de ortaya çıktı. Mesleği gazetecilik olmayan kişilerin habere tanıklık etmesine, o haberi görüntülemesine, teknolojiyi kullanarak yayınlamasına, yani, o haberi topluma aktarmasına, vatandaş gazeteciliği deniyor. Günümüzde cep telefonu kullanan herkes, Facebook, Twitter, Instagram kullanan herkes, vatandaş gazeteci kabul ediliyor. Cep telefonu kullanan ve haber görüntüleyerek yayınlayan herkes, aslına bakarsanız, kişisel medyalarını kurmuş oluyorlar. Bu görüntüledikleri haber, dijital sosyal paylaşım imkanlarıyla yayıldığında, kişisel medyaları kitlesel medyaya dönüşüyor.
on dokuz yıl önce Hint Okyanusu'nda yaşanan deprem, işte bu anlamda milattı. Geleneksel medya, haberi acilen verebilme duygusuyla yanıp tutuştuğu halde, haberin hızına yetişemedi. Profesyonel gazetecilerin boşluğunu, olay yerindeki vatandaş gazeteciler doldurdu. Sıradan vatandaşlar, küresel boyutta habere imza attı. O günden beri, profesyonel gazetecilerle vatandaş gazeteciler birlikte yürüyor. Gazeteciler işini yapıyorsa, vatandaş gazeteciliğine ihtiyaç olmuyor. Ama gazetecilik ne kadar azalırsa, vatandaş gazeteciliği o kadar artıyor. Profesyonel gazetecilik, amatör gazetecilik ruhundan ne kadar uzaklaşırsa, aslındaki bizatihi vatandaştan o kadar uzaklaşmış oluyor. Türkiye'de elli beş milyon kişinin akıllı tabir edilen cep telefonu var. Türk vatandaşları günde ortalama sekiz saat internet kullanıyor. Türk vatandaşları günde ortalama dört saat sosyal medyada kalıyor. Ebeveynine ait cep telefonundan internete giriş yapabilme yaşı ikiye indi, sadece beş yıl önce anca beş yaşındakiler becerebiliyordu. Kereste medya yöneticileri bu tabloyu idrak edemiyor. Dijital çağda sansür imkansızdır. Gazeteciler görevini yapmazsa, o görevi vatandaş üstlenir. Biz gerçekleri yayınlamazsak, vatandaşın haberi olmaz, diye düşünen zihniyetin, aslında kendisi dünyadan bihaberdir. Pazarcık, Elbistan depremleri, Türk medyasında milattır. Türk halkı orada olan biteni gazetecilerden değil, vatandaş gazetecilerden öğrendi. Türk halkı, kendisinin haber alma hakkını, kendisi sağladı. Göçük altında bırakılan gerçekleri, vatandaş gazeteciler bulup çıkardı. Enkazın arkasına saklanan medyamızı da AFAD kurtarır artık. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz. Bu yazı Yılmaz Özdil'in on beş Şubat iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir.